Başımda, ekmeğimde, işimde, mesleğimde, dilimde, kalemimde, sen varsın hep öğretmenim.
Yarımca Anadolu Lisesi öğrencilerinden öğretmenlerine 24 Kasım Öğretmenler Günü mesajlarını izliyoruz.
Biyoloji dersi deneylerle eğlenceli hale getirdiğiniz için.
Öğle araları yemek yemek yerine benim kimya sorularımı çözdüğünüz için.
Çıkmayan tahta kaleminizle bizi sadece tahtaya değil,
kalbimize de kazıdığınız için.
Bana voleybolu sevdirdiğiniz için. Her zaman yanımda olduğunuz için.
Matematiği bana sevdirdiğiniz için.
Tarih dersinde bizi zaman yolculuğunda gibi hissettirdiğiniz için.
İngilizce denemelerinde bize bisküvi dağıtarak destek verdiğiniz için.
İyi bir insan olmayı öğrettiğiniz için.
Bıkıp usanmadan matematik sorularımı çözdüğünüz için.
Müziği sadece duymayı değil, hissetmeyi de öğrettiğiniz ve ruhumuzu dil haline getirdiğiniz için.
Ufkumuzu genişlettiğiniz için.
Bizlere milli değerlerimizi aktardığınız ve vatan sevgisini kalbimize aşıladığınız için.
Bizlere kültürel ve manevi değerlerimizi aktardıkları için.
Sevmediğim bir dersi sizin sayenizde sevdiğim için.
İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Her şey için teşekkür ederiz.
Her şey için teşekkürler.
Sen varsın hep öğretmenim. Dağlarda esen yelde, sen varsın hep öğretmenim. Pırıl pırıl bir kalp desem, sevgi, hüner, sanat desem, can desem, canım desem, her yerde sen öğretmenim. Can desem, canım desem, her yerde sen öğretmenim.